X, Y, Z gerçel sayılar için x eksi y eksi 10 bölü 2 eşittir x eksi 5 bölü 3 eşittir y eksi 22 bölü 4 eşittir z olduğuna göre x artı y artı z kaçtır? Arkadaşlar bu sorular kafa karıştırıcı gibi gözükse de mantığını anladığımız zaman kolaylıkla yapabileceğimiz sorular. Bunları yaparken en kolay olanı seçiyorum, en sade olanı seçiyorum ve birbirlerini çekerek ortak bir sayıyı buluyorum. Şimdi buradan başlayalım biz. İçler dışlar çarpımı, yani çapraz çarpmayla y eksi 22 eşittir 4z deyip ben buradan y'yi çekiyorum. Neden y'yi çekiyorum? Şurada yerine koyacağım çünkü. Şimdi y'yi çektiğim zaman eksi 22 eşitliğin diğer tarafına göndermem gerekir. 4z artı 22 olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim buraya, yerine koyacağız ama bundan önce de şuradan bir x'i z cinsinden yazalım. Aynı şekilde yazdığım zaman x eksi 5 eşittir 3z. Yani şurayı görmüyoruz arkadaşlar. Kapattığım zaman çapraz çarpıyorum. Bu kez x'i de z cinsinden yazıyorum. 5 eşitliğin diğer tarafına gönderdim. 3z artı 5. Şimdi dikkat edin. Y'yi yazdık z cinsinden, x'i de z cinsinden yazdık. Yerine koyarak ve z'ye eşitleyerek z'yi bulacağız. Şimdi x'i ne yazdık? Ne bulduk? 3z artı 5. Şuradaki eksiye dikkat etmem gerekiyor. Eksiği yazdım, parantez içine aldım. Neden? Çünkü işaretleri değiştirmem gerekiyor. Eğer işlemi pratik yapıyorsanız hemen arkadaşlar işaretlerini değiştirerek de yazabilirsiniz. Ama herkes anlasın diye ben işlemi uzatıyorum. 4z artı 22. Yani burada şunu yapın istemiyorum. 4z'nin işareti değişip 22 artı olarak alırsak hata yapmış oluruz. Eksi 10. Şimdi artık tekrar paydayı yazmıyorum. Ne ile çarpıyorum? 2z ile. Buradan işlemimizi açalım arkadaşlar. 3z artı 5 eksi 4z eksi 22, yani parantezi dağıtıyorum. Eksi 10 eşittir 2z dedik. Şimdi bakalım z'lere bakıyorum. Burada 3z var. Şurada eksi 4z var. O zaman burası eksi z olarak bulundu. Şuna dikkat edin. Artı 5 eksi 22. Burası ne oldu? Eksi 17.
Ha şurada bir de ne var? Eksi 10 var. Bunu da dahil edelim. Eksi 27 eşittir 2z. Şimdi arkadaşlar şuradaki z'yi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğim zaman eksi 27 eşittir. Ne oldu? 3z oldu. Her iki tarafı z'nin katsayısına böldüğüm zaman burada z'nin eksi 9 olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi z'yi bulduk. Artık işlemimiz kolaylaştı. Ne yapıyorum? Z'yi yerine koyuyorum. Şimdi şurada birinci denklemimizde şuradaki ifadede z'yi yerine koyalım ve y'yi bulalım. Y eşittir 4 çarpı z yerine ne dedik? Eksi 9 dedik. Artı 22. Ve y'yi buradan 4 kere 9 36 ama işaretim eksi. Eksi 36 artı 22'den y'yi de eksi 14 olarak bulmuş olduk. Şimdi sırada ne kaldı? X kaldı. Bu kez x de yerine koyalım. X eşittir 3 çarpı z'yi aldık. Eksi 9 artı 5. 3 kere 9 işaretiyle beraber aldığımda eksi 27 artı 5. Buradan z'yi ne bulduk? Eksi 22, pardon x'e eksi 22 bulmuş olduk. Şimdi bize neyi sordu? X artı y artı z'yi sordu. X artı y artı z eşittir. X yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Eksi 22 artı y yerine eksi 14 artı z yerine eksi 9. Şimdi toplayalım bunları. Eksi 22, eksi 14 daha eksi 36, eksi 9 daha eksi 45 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş olduk kıymetli arkadaşlar.